Herkese merhabalar. Tekrardan hoş geldiniz. Sanırım beni tanıyorsunuz. Öğretim görevlisi Tuğba Kayalar. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Yaşlı Bakım Programı'nda öğretim görevlisiyim. Süreç içerisinde sizler de anladınız ki bu bakma işi, bakım işi oldukça yoğun, stresli bir süreç. Kendinizden verdiğiniz birçok belki aralarda psikolojik problemler ufak ufak yaşadığınız gerçekten çok zorlu bir süreç. İhmal ve istismardan yaşlıyı korumak yaşlının hakkıdır. Alzheimer'lı yaşlıyı korumak da hakkıdır. Ey insan evladı, kendine saygıyla, hürmetle yaklaş. Çünkü sen kainatta yaratılmışların özü, göz bebeği olan insansın. Ya o güzel bir hatıra sizin için, değil mi?
Hep onları hatırlıyor.
Evet. Evet.
Bir de pazara gidince o yaşlandı daha halen ağır şeyleri, çantaları kendi alırdı.
Evet.
Onu yormak.
Ne kadar aile danışmanlığı süreçlerine dahil olmak istersiniz, kriz yönetimiyle ilgili destek almak istersiniz. Her zaman herhangi bir ücret talep etmeden destek sağlayabiliriz.
Şükür şu anda gidebiliyoruz, yapabiliyoruz ama ilerisini bilemiyorum.
Evet, biraz kaygı var.
Biraz kaygı var. Mesela alışverişe gitsem nasıl yaparız? Hadi gelemeyecek durumda olsa ne yaparım? O kaygılarım var.
Sizinle spesifik bireysel olarak da çalışabiliriz. Böyle grup eğitimlerine de tekrar dahil olabilirsiniz. Yine katılabilirsiniz.
Evet.
Çünkü siz zaten yaşayan olduğunuz için pek çok şeyi siz daha farklı bir bakış açısıyla görebiliyorsunuz.
Burada televizyon seyrediyor.
Yaşlımız oraya gittiğinde mesela bir mini mental test yapıyoruz biz ona.
Son yapılan bilimsel çalışmalarda portakal ağacı yağının, okaliptüsün, lavantanın bir ay boyunca mesela belli bir süre boyunca koklandığında beyinde olumlu gelişmeler gösterdiği tespit edilmiş. Yani Alzheimer'a sebep olan durumların gerilediği tespit edilmiş. Onun için bugün size böyle lavanta hediye etmek istedim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok memnun oldum.
Teşekkür Evet, herkesin
Sevdiğim bir koku. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.